Albay Alper Yerin, dördüncü Komando Tugayı Kurmay Başkanı. Albay Bülent Erdoğan. Sağ ol. Sağ ol. Komutanım yedi ay oldu. Sağ ol. E, EDOK Komutanlığı'ndan geldik komutanım.
Albay Cengiz Senerdi, kırk yedinci Komando Tugayı Kurmay Başkanı. Sağ ol. Kasım ayında geldim komutanım.
Nerede?
kırk birinci Komando Tugayı'nda Pençe Kilit Harekatı'ndayım komutanım.
Albay Ahmet Tipçin, dokuzuncu Komando Tugayı Kurmay Başkanı. Sol!
Sen ne kadar oldu?
Bir buçuk yıl oldu komutanım. Teğmen Serdar! Birinci Komando Tugayı, ikinci Komando Taburu, üçüncü Komando Bölüğü, ikinci Kol Komutanı, ikinci Komando Bölüğü, bakım faaliyetinde görüşebiliriz, hazırdır komutanım.
Aferin oğlum.
Sol!
Aferin.
Sol!
Sen ne zaman mezun oldun?
iki bin yirmi bir komutanım.
İyi hadi.
Sol!
Arkadaşlar merhaba. Sizler sağ olun. Evet. Ateş etti mi hiç bununla?
Evet. Evet komutanım. Daima hazır komutanım. Sol!
Evet.
Taburumuz içerideydi komutanım. İçeriden su. Emredersiniz komutanım.
Hepinize kolay gelsin. Sizler sağ olun. Hadi bakalım kolay gelsin ya.
Sağ olun komutanım.
Hadi hadi. Hadi güzel.
Sol!
Binbaşı Eybek, dördüncü Tabur Komutanı. Sol. Üsteğmen Önder, dördüncü Bölüm Bölük Komutanı. Sol. Bir yıldır komutanım. Antep'ten. Sol.
Sözleşmelerimize güçlü.
Aferin.
Sol.
Var mı bir hareket, var mı bir şey var mı?
Şu anda yok komutanım. Ee, komutanım e, bölgede olan unsurlarımıza ve e, nizami şeye komutanım.
Asil Türk milletinin namus ve şerefini, vatanın ve milletin bölünmez bütünlüğünü sorumluluk bölgemde korumakla görevli gözetleyeceğim. Gözüm sorumluluk bölgemde, kulağım komutanda, vatan ve millet uğruna seve seve can vermeye hazırım komutanım.
Aferin koçum.
Sol.
Memleket nere?
İzmir komutanım.
Ya neresinde?
Bergama komutanım.
Vay vay vay.
Yapmaya çalışıyorum komutanım.
Peki arkadaşlar memnun mu?
Memnunlar komutanım.
Neresi?
Ankaralıyım komutanım.
Aferin sana.
Sol!
Aferin. Vay, çok güzel. Çok güzel. Aferin. Bildiğiniz gibi bu tür olaylar, nefret söylemleri maalesef yaygınlaştı. Sık sık görülmeye başlandı. Bu gerçekten insanlık adına son derece utanç verici bir eylem olarak karşımıza çıkıyor. Bunları şiddetle kınıyoruz, şiddetle lanetliyoruz. Bu hiçbir şekilde ifade özgürlüğüyle izah edilemez. Sözde ifade özgürlüğü adına bunların yapıldığını söyleyenler gerçekten büyük bir yanılgı içindeler, büyük bir efendim e, yalan içindeler. Bunu gerçekten bunu kabul etmek mümkün değil. Güya demokrasi kisvesinde bu tür eylemlere izin veriliyor. Bundan dolayı izin verdiklerini söylüyorlar. Bunlara göz yumulması, bunlara izin verilmesi insanlık ve nefret suçunun ortak olmak demektir. Bu kesinlikle ve açık bir şekilde bir insanlık suçudur, nefret suçudur. Ülkemize ve tüm insanlığın ortak değerlerine olan İslam'a karşı hem de NATO müttefikimiz olan ya da olmaya aday olanlardan daha hassas olmalarını, bu eylemi gerçekleştiren mahluklara derhal gereğini yapmalarını ve medeni ülkelerin aldığı tedbirlere benzer tedbir almalarını da bir kez daha burada ifade etmek istiyorum. Teşekkür ederim.
Efendim, gün boyunca sınır hattında incelemelerde bulundunuz. Daha önce depremin hemen ardından sığınmacı akını olduğuna yönelik bazı söylemler, iddialar ortaya atıldı. Bunu defalarca yalanladınız. Bugün de sınır hattındasınız. Nedir
Arkadaşlar bu konu maalesef zaman zaman gündeme getirilmekte. Bu gerçeği hiçbir şekilde yansıtmamakta. Hudutlarımız yedi yirmi dört saat ileri teknoloji ürünü araç gereçlerle gece gündüz efendim, Cumhuriyet tarihimizin en yoğun tedbirleriyle, ileri tedbirleriyle korunmakta, kullanmakta, gözetlenmekte ve her türlü tedbir alınmakta. Deprem felaketi dahil zaman zaman e, siyasi mülahazalarla, efendim, şahsi itirazlarla, gerçek dışı, abartılı, yanıltıcı söylemlerle e, hudutların güvenliği konusu polemik haline getirmeye çalışılıyor. Bu son derece yanlış, son derece gerçeğe aykırı bir söylem ve davranıştır. Deprem sonrası da e, Suriye'den Türkiye'ye sığınmacı akını olduğu tezviratı maalesef yapıldı. E, bunun da gerçek olmadığı bildiğiniz gibi çok açık ve net bir şekilde ortaya konuldu. Bu tezviratların, yalanların, e, e, bunların efendim gerçekleri yansıtmadığını bilmemize rağmen sınır hattında denetlemeler yaptık. Arkadaşlarımızla konuştuk, görüştük. Sivil ve askeri makamlarla temaslarımızı sürekli sürdürüyoruz. Bunların iftira olduğunu, durumun bunun tam tersi olduğunu kamuoyumuza daima paylaştık. Paylaşmayı sürdüreceğiz. Deprem sonrası e, evini kaybeden, e, yakınlarını kaybeden bazı Suriyeli kardeşlerimizin, altmış bin civarında kardeşimizin gönüllü olarak ve güvenli bir şekilde, saygın bir şekilde yasal yollardan Suriye'ye döndüklerini de biliyoruz. Burada bizim yaptığımız çalışmalar, bizim söylemeye çalıştığımız husus şu: herhangi bir şekilde hudutlardan herhangi bir kaçak geçe asla müsamaha yok, asla müsaade etmeyiz, böyle bir şey söz konusu değil. Teşekkür ederim.
Biraz konunun dışında olacak ama bazı gazetelerde milletvekili adaylığınız için çeşitli şeyler yazılıyor. Bu konudaki değerlendirmeniz nedir?
Arkadaşlar bildiğiniz gibi şu anda biz bir e, askeri e, kışla içindeyiz. Dolayısıyla bunların e, siyasi konuları da daha başka yerlerde, yer ve zamanı geldiğinde, yer ve zamanı geldiğinde konuşulur, görüşülür.